Ahmed Er-Rufâî Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları. El-Hikem, Hikmetli Sözler. Kibir. Yalnız kendisine değer veren kişinin Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Eğer bir abid, bütün insanlarla cinlerin ibadeti kadar ibadet etse, fakat bu arada kendisinde zerre miktarı bir kibir bulunsa, o Allah Celle Celaluhu'nun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de düşmanlarındandır. Üç haslet vardır ki bunlar kimde bulunursa o kimse veli, Allah dostu olamaz. Meğer ki Allah Celle Celaluhu onu o kötü hasletlerden temizlemiş ola. Bunlar ahmaklık, kendini beğenmişlik, cimriliktir. Allah Celle Celaluhu'ya ve halka karşı insanların en yalancısı kendisini diğer insanlardan daha hayırlı görendir. Zulüm ve haksızlığın her çeşidi kendisini diğer insanların üstünde görmektir. Zulüm ve haksızlık insanın dünyalık yalancı mertebelere haris olmasından meydana gelir. Kişinin hakkı olmadığı halde bir cümleyle veya bir celse mümin kardeşinden üstün olmayı istemesi de bu cümledendir. Diğerleri de buna kıyas edilebilir. Kim ki insanlardan alacağını kaba kuvvetine dayanarak alırsa, onların kalbinde kendisine karşı kin ve düşmanlık tohumları ekmiş olur. Kim de alacağını tatlılıkla alırsa, kendisi güçlü biri de olsa, zayıf da olsa, insanların kalbinde kendisinin iyiliğini itiraf edecek bir duygu bırakmış olur. Allah Celle Celaluhu'nun mülkünde Allah korkusu ve takva ne güzel arkadaştır. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun mülkünde ihlas ne güzel ferahlık, ne güzel neşedir. Bir kulda ben kelimesinin harflerinden bir bakiye bulunduğu sürece o kemal ehlinin mertebesine erişemez. Şatiyatla uğraşan kimse şer'i hududu aşmadıkça şatiyatıyla baş başa kalır. Kemal ehli büyükler onların hizmetine devam ederler. Kuru ve kör iddiacılık nefsteki bir ahmaklık kalıntısıdır ki kalp onu taşımaz. Onu ancak ahmak kişinin dili konuşur. Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerini dile getirmek, Allah Celle Celaluhu'ya yakınlığı hatırlamak ve kulluk mertebesini aşmaktan kurtulmak demektir.
Arif ne dünyaya itibar eder ne de ahirete. Kemalin tamamı şunlardan ibarettir. 1. Allah Celle Celaluhu'dan gayri hiçbir şeyin sevgisine gönlünde yer vermemek. 2. Dünyevi meselelerden ve olup bitenlerden ötürü sevinmeyi terk etmek. 3. Ebedi ve ezeli olan Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda yokluk, fena kisvesini giyip mütevazi olmak. Sakın şeyhinin tekkesini harem, kabrini sanem, haline geçim kaynağı yapma. Hak yoluna sülûk etmiş, asıl mürit odur ki, o yolda ihlasla ve sadakatle kat ettiği merhaleden dolayı şeyhi onunla iftihar eder. Yoksa asıl mürit, şeyhiyle iftihar eden değildir. Kim ki Allah'ın kelamından gayrine kulaklarını tıkarsa, bugün mülk kimindir nidasını işitir. Neticede yalan, ucup, enaniyet, benlik, güçlülük ve başına buyrukluk atından iner ve ubudiyet, kulluk makamında yerine oturur. Tasavvuf ehlinin bazısının ayağını kaydıran vahdet-i vücut konusunda söz söylemekten sakın. Şathiyata varan ölçüsüz sözlerden de sakın. Çünkü böyle ölçüsüz sözlerle küfre düşüp kafir damgası yemek, günahla perdelenmekten daha beterdir. Şanı mübarek ve yüce olan Allah Celle Celaluhu Nisa suresi 48. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Hiç şüphe yok ki Allah kendisine şirk koşulup ortak tanınmasını mağfiret etmez. Ondan başkasını dileyeceği kimseler için mağfiret eder.